E, sporla sağlığın e, bu programında e, genel halk sağlığını ilgilendiren e, programlarımızdan sonra e, profesyonel sporculardaki sorunlara değinmeye çalışacağız. E, biliyorsunuz her gün gazetelerde e, futbol... Öyle, öyle mi? Bir şey mi oldu? E, sporla sağlığın e, bugüne kadar yaptığımız programlarımıza genellikle halk sağlığını ilgilendiren, yani sporun e, gerek sağlıklı kalmakta, gerekse hastalıkların önlenmesinde ve tedavisindeki önemini anlattığımız birçok program yaptık. E, bugünden sonra da her hafta e, profesyonel sporcularda, yani bu işi meslek olarak yapan veya amatör olarak spor yapan e, kesimdeki e, sorunlarda bir spor hekiminin veya onların sağlığını e, nasıl e, koruyoruz ve nasıl onlara yardımcı oluyoruz konusunda ki programlara başlıyoruz. Bunlardan bir tanesi de son derece önem verdiğimiz takım hekimliği dediğimiz, yani takımda sporcularla beraber sporcuların sağlığının korunması ve geliştirilmesinde spor hekiminin önemini bu konuda anlatmaya çalışacağız. Sayın Uzman Doktor Fatma Hanım'la da bu konuda kendisi milli takımlarla sık sık seyahatlere gidiyor, onlara yardımcı oluyor. Bu konudaki onun deneyimlerini burada paylaşmaya çalışacağız. Şimdi önce şununla başlayalım Fatma Hocam. Takım doktoru kimdir? Bir bunu açıklayalım, ondan sonra devam edelim.
Öncelikle teşekkür ederim hocam beni programımıza davet ettiğiniz için. Ee, şimdi takım doktoru dediğimiz zaman e, genelde Türk halkının ilk aklına gelen saha doktorunu algılıyorlar. Yani maçta elinde işte çantayla, sağlık çantasıyla e, yaralanan sporcunun yanına koşan hekim olarak görülüyor ama aslında takım doktoru dediğimiz şey sadece saha doktorluğundan ibaret değil.
Evet. Evet. Evet.
E, takımda maç sırasında, kampta, antrenmanda e, tüm takımın sağlığından sorumlu, e, sağlık organizasyonunu ayarlamakla görevli e, kişidir takım doktoru. Ama popüler olan, e, göz önünde olan sadece saha doktorluğuymuş gibi algılanıyor ama e, takım doktoru çok daha kapsamlı bir tanım aslında.
Evet. Evet. Peki e, takım e, doktorunun sahip olması gereken özellikler ne olmalı? Bunlar çok önemli. Bizde çünkü çok e, tartışma konusu oluyor biliyorsun gazetelerde.
Hı hı.
Hani bir sporcunun ne zaman sahaya girecek, kim karar verecek işte gibi birçok her hafta hatta yani futbolda daha çok rastlıyoruz.
Evet.
Bu tür e, şeyler oluyor, tartışmalar oluyor. Bunlara açıklık getirmek açısından bir spor e, takım ta, evet niteliklerine bir şey yapalım.
Hı hı. Takım doktorunun nitelikleri. Ee, aslında bir takım doktorunun tercihen spor hekimi olması e, istenir. Ancak e, ülkemizde e, spor hekimliği e, bin dokuz yüz yetmişli yıllardan beri Sağlık Bakanlığı e, spor hekimliğini bir uzmanlık dalı olarak e, tescil etmiştir ve o zamandan beri de e, Türkiye'de pek çok spor hekimi var aslında ama sayısı yeterli değil.
Uzmanı ya da spor hekimi. Evet.
Henüz e, yüz yüz elli tane e, spor hekimi uzmanı var Türkiye'de.
Evet. Kadar
Sayı az ancak e, çok fazla kulüp var spor hekimine ihtiyaç duyan.
var.
E, şu an ülkemizde Futbol Federasyonu'nun e, her takımda e, takım doktoru bulundurma zorunluluğu var.
Zorunlu.
Ve e, çok fazla spor kulübü olduğu için ve bu ihtiyaç karşılanamadığı için spor hekimliği uzmanları tarafından e, federasyon her yıl e, eğitimler düzenliyor. Yine Haziran ayında e, tekrar hekimlere yönelik e, takım doktorluğu kursu düzenlenecek. E, bu yüzden pratisyen hekimler ya da diğer hekimler de bu kurslara katılarak takımlarda takım doktorluğu yapabilmekte, spor hekimi uzmanları ya da asistanları dışında. E, bir e, takım doktorunun e, sporcu sağlığı konusunda bir kere bilgi sahibi olması lazım. Yine egzersiz fizyolojisi konusunda bilgi sahibi olması lazım. Yine ilk yardımla ilgili bilgi ve becerisi iyi, tecrübesi iyi olması lazım. E, antrenörlerle, e, sporcularla aynı dili konuşabilmeli, onlarla iletişimi iyi tutabilmeli. Çünkü e, spor e, özel bir alan. Her spor branşının antrenman tekniği farklı, oyun kuralları farklı. E, hekimin de e, oyun kurallarını, o spor branşının antrenman tekniğini e, hakim olması ve antrenörle, sporcuyla bu konularla ilgili iyi iletişim kurabiliyor olması lazım. E, Yani bu özelliklere sahip. Yani sonuçta tabii ki tıbbi, genel tıbbi bilgisinin de iyi olması lazım ama bu konularda özel e, Evet. Eğitim almış olması lazım. Ülkemizde şu an sadece bunu Futbol Federasyonu'nun bünyesinde bu eğitim veriliyor.
Hmm, evet, bunu bir eksiklik olarak görüyoruz.
Evet.
Daha önce iki bin ona kadar Tabip, Tabipler Birliği de bu tür her branşa yönelik spor hekimleri yetiştirme amacıyla bu tür kursları açıyordu.
Tabipler Birliği tarafından da.
Ama şimdi sadece Futbol Federasyonu bunu açıyor.
Hı hı.
Bu da yeterli değil tabii. Diğer branşlarda da, yani her branşa özgü spor hekimliğinde farklılaşan bazı uygulamalar var.
Evet.
Bunların da öğretilmesi gerekiyor branşlara özgü.
Evet.
Bunun için belki bir beden terbiyesinin bütün branşları içeren bir kurs açması veya branşların kendine özgü kurslar açması, ama tabii genel bir kurs çok daha pratik olur. Her spor branşının kendine özgü kurs açmasındansa.
Evet. Çünkü uzun yıllar boyunca artık bunu karşılayacak spor hekimi hala yeterli sayıda olmayacak. Yine pratisyen hekim arkadaşlara da diğer hekim arkadaşlara ihtiyaç var.
Olmayacak tabii, tabii.
O yüzden bu eğitimlerin düzenleniyor olması gerek.
Sonra bir de şöyle bir şey var. Saha doktorunun da e, bu tür kurslardan geçmesi lazım.
Tabii ki geçmesi lazım.
Yani takım hekimi olmasa bile sahaya gittiği zaman biz e, spor hekimi gibi müdahale edebilmeli.
Evet. Evet.
İlk yardım bilgisi olması özellikle e, tabii aşina olması lazım.
İlk yardımı yapabiliyor olması lazım. Spor sakatlıklarına aşina olması lazım bu kişilerin.
Onun da ayrıca yetiştirilebilecek farklı kurslar açılabilir, açılıyor olması gerekiyor.
Açılıyor olması lazım. Evet.
Şimdi e, takım doktorunun görev, yetki ve sorumluluklarına gelirsek, yani ne gibi sorumlulukları var? Şimdi bir takımda bir sporcunun oynayıp oynayamamasıyla ilgili karar verecek insan eğer yaralanmaya bağlıysa, özellikle de bu çoğu kere böyle oluyor.
Hı hı.
Yaralanmaya bağlı oynamasına karar verecek birinci derecede yetkili kişi takım doktoru olması gerekiyor. Ama birçok faktörler girip bu konuda birçok tartışmalar olabiliyor.
Evet. Ortaya çıkabiliyor.
Sporcu ben oynayacağım diyor, yani yaralanmaya rağmen riske edeceğim, oynayacağım diyor. Antrenör ben diyor çok önemli maç diyor, riske edeceğim, oynayacağım diyor. Bu konuda ne söylüyorsunuz? Yani bu yetki ve sorumluluklar konusu.
Şimdi takım doktorunun e, görev, yetki ve sorumlulukları aslında ya oldukça stresli bir iş aslında takım doktoru olmak.
Evet.
Dediğiniz gibi pek çok e, dış faktöre karşı etkilenmeden kendi tıbbi görüşünü ortaya koyabilmesi gerekiyor takım doktorunun. E, şimdi genel olarak görev ve yetkilerini sınıflandırırsak aslında birkaç e, kısma ayırabiliriz. Bir, koruyucu hekimlik uygulamaları var takım doktorunun yapması gereken, bunlardan bahsedeceğim. Performansla ilgili yardımcı olabileceği uygulamalar var kondisyonerle beraber. Yine tanı, tedavi, rehabilitasyonla ilgili de görevleri var. Ee, yine bu e, Yani bir takımla beraber bir sezon boyunca en az e, çalışılıyor. Yine sezon öncesinde, sezon sırasında, devre arasında ve sezon bitiminde e, bu hekimin üzerine düşen e, sorumluluklar farklı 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 sorumlulukları var.
Evet.
Özellikle işte koruyucu hekimlik uygulamaları e, sezon başında e, spora katılım muayenelerinin yapılması, tam teşekküllü bir hastanede
Mesela var. Zaten bunlar biliyorsun yapılmazsa lisans çıkaramıyorlar.
lisans çıkaramıyorlar.
Yani gerek amatörler gerekse profesyoneller bunu yaptırmak zorundalar.
Evet, feder evet.
Zaten yapılması da gereken bir şey.
Yapılması gereken bir şey, ancak e, bazı e, takımlarda bu muayeneler çok düzgün yapılmadan sadece e, kağıt üstünde e, imzalatılıp geçilebiliyor.
Evet. Evet. Anladım.
Takım doktorunun sorumluluğu altında bu. O yüzden e, bu organizasyonun iyi yapılması ve gerçekten sporcuların ayrıntılı muayenelerden geçtikten sonra bu e, raporların alınıp federasyona teslim ediliyor olması önemli.
Raporların verilmesi gerek.
Yani sadece bu aslında bir prosedür değil. E, sağlığın gerekliliği olduğu için her yıl yenilenen
Peki buradaki sorunlar ne? Yani ne çıkabiliyor sezon başı muayenelerinde sporcularda?
e, se, se, yani genel olarak e,
Yani genel olarak bulduğumuz şeyler yani performansı etkileyecek, işte antrenmana katılmasını etkileyecek, kondisyon kazanmasını etkileyecek bir takım sorunlar çıkabiliyor değil mi?
evet. Yani sezon başında kişinin mevcut sağlık durumunun belirlenmesi lazım. Kişinin kronik süren bir hastalığı olabilir zaten. E, doktorun bunu bilmesi lazım sezon boyunca.
Evet.
Çünkü o sporcuyla çalışacak.
Mesela bir diş çürüğü bile kronik bir olay ve bazen kas yaralanmalarının nedeni nedeni olabiliyor.
Evet. Neden olabiliyor.
Sonra Türkiye'ye özgü bazı şeyler var, evet.
Ee, daha sonra ülkemizdeki sporcuların çoğunda, özellikle kadın sporcularda mesela anemi çok yaygın görülen bir problem.
Hani yaygın.
Bu da performans üzerinde, özellikle dayanıklılık sporcuyla ilgilenen sporcularda oldukça etkili. Ee, demir eksikliği anemisini çok sık görüyoruz.
Değil Çok sık.
Basit bir kan tetkikiyle, yani bir hemogram tetkikiyle tespit edilebilecek bir şeyken e, bunlar yapılmadığı takdirde yıl boyunca sporcu işte yorgun, halsiz, performansı kötü olabiliyor.
Evet. Yatırım kötü olarak devam edebilir.
Ee, bu yüzden hani basit bir kan tetkikiyle ortaya çıkarılabilecek bir şey bu demir eksikliği anemisi.
Mesela evet, başka?
Onun haricinde kişinin sadece muayenesinde işte daha önce bir bayılma öyküsü var mı, senkop öyküsü var mı, ailede, yani bunlar hani muayene bile değil, sadece anamnez kısmı işin.
Ha, evet, çok önemli bu.
Ailesinde erken yaşta kalp krizi geçiren kimse var mı?
Var mı?
Ee, bunlar önemli.
Kalıtımsal bir hastalık.
Kalıtımsal bir hastalığı olan kimse var mı? Sadece kişinin özgeçmişi ya da soy geçmişi sorgulanarak bazı ipuçlarına ulaşılabilir ve bundan sonra işte çekilecek bir E K G, bir efor testi, bir ekoyla kişide bir hastalık ihtimali var mı? Özellikle kardiyovasküler sistemle ilgili bir hastalık.
Evet. Bunları evet. Bunları bir gösterebilir miyiz şeyi?
Bunlarla ilgili fotoğraflarımız vardı.
Evet. Fotoğrafları onların üzerinde gösterelim. Evet.
Burada sağ tarafta bu Chelsea takımından bir fotoğraf.
Evet. Öne öne alabilir miyiz? Ha, evet.
Genel sağlık muayenesini yapıyor doktor.
Genel sağlık.
Yan tarafta da yine benim sahada yaptığım, bu bir sporcunun ön çapraz bağı kopmuştu.
Diyelim. Bir muayene.
Sahada yaptığımız muayeneleri görüyoruz.
Geçelim.
Bundan sonraki fotoğrafta iki tane sporcu var. Bunlar çok yeni ve güncel olaylar.
Ha, bakın bu çok önemli. Demin söylediğiniz. Evet.
Son on, son on beş gün içinde e, meydana geldi bu iki olay.
Bunu öne alalım tekrar lütfen. Ha, ya da böyle kalsın. Tamam. Evet.
Üstte gördüğümüz Gregory Mertens isimli sporcu, ikisi de Belçika'da oldu bu olayların.
Belçika'da oldu.
E, yirmi dört yaşında bir futbolcu.
Evet.
E, sahada kalp krizi geçirdi. Daha sonra ilk yardım yapıldıktan sonra yoğun bakıma kaldırıldı ve hayatını kaybetti.
Hayatını kaybetti.
Yine alt köşede gördüğümüz sporcu da e, Tim Nicot isimli sporcu, yirmi üç yaşında dördüncü ligde oynuyor Belçika'da. Antrenman maçı sırasında yine kalp krizi geçirip sahada hayatını kaybediyor. Yani bu sadece son on beş gün içinde olan iki olay aynı ülkede. Bu aslında e, sporda ani ölüm çok da sık rastlanan bir olay değil.
Hı hı.
Yani sıklığı e, yüz binde bir gibi e, söyleniyor.
Evet. Evet.
Ama e, bu sporcular sahada kamera önünde genelde hayatlarını kaybettikleri için nadir de olsa e, çok etkiliyor insanları.
Çok etkiliyor toplum.
Yani evet, sanki spora bağlı bu olay gelişiyormuş gibi.
Sanki spor zararlıymış gibi değil mi?
Genelde bunun nedeni aslında otozomal dominant kalıtılan hipertrofik kardiyomiyopati dediğimiz, yani bu kişiler spor yapmasalar da bu hastalığı zaten kendilerinde barındırıyorlar ama spora bağlı hani sanki gelişiyormuş gibi lanse ediliyor.
Yapıt. Evet. Barındırıyor. Anladım.
Oysa hani bunlar sağlık muayeneleri sırasında sezon öncesi tespit edilebilir, çıkarılabilir.
Ortaya çıkarılabilir. Dikkatli bir muayeneyle çıkarılabilir.
Dikkatli muayeneyle ortaya çıkarılabilir.
Mesela ben görüyorum bizde de çok amatör futbolcularda her sene okuyoruz. üç beş tane kişi gazetede ölüm olayı oluyor.
Evet, birkaç olay meydana geliyor.
Ama bizim Türkiye'mizde en önemli neden mesela bir amatör futbolcular da aile hekimlerine biliyorsunuz muayene oluyorlar.
Hı hı.
Onlar tek doktor tek doktor raporu alıyorlar.
Evet, tek hekim raporu alabiliyorlar. Evet.
Fakat o, bunu o kadar küçümsüyorlar ki bazıları oradanın ileri gelenlerini araya sokup hiç muayene olmadan raporlar imzalatılıyor ve lisans çıkartılıyor.
Olmadan evet.
Bunun çok zararlı olduğunu biz şimdi öğrencilerimize, yeni yani tıp doktor olacak öğrencilerimize anlatıyoruz.
Evet.
Yani bu da çok önemli değil mi? Sizin fikriniz de bu konuda bilmiyorum.
Evet, yani bu amatör raporların tek hekim raporu olması E, genelde bu konuda
Ve demin bir söylediğiniz üç belirti vardı. Bunları yani sadece doktorun bilmesi de gerekmiyor. Yani sporcunun da bundan, ailenin de bundan haberli olması.
evet haberdar olması lazım.
Eğer çocukta bayılma, çarpıntı, baş dönmesi gibi şikayetler varsa spor yaparken hemen bir kardiyoloji doktoruna ya da bir spor hekimine gitmesinde, değil mi?
Evet, bir en azından bir hekime başvurmasında o yönlendirir çünkü fayda var.
Çok büyük bir hekime başvurmasında çok büyük yarar var. Böylece kişi belki profesyonel spor ya da performans sporu yapmayabilir ama hayatı boyunca da sağlıklı yaşayabilir. Yani bu bir kısa sürede ölüme neden olan bir hastalık değil.
Evet. Değil. Belki performans sporu yapamaz dediğiniz gibi ama spor yapamayacağı anlamına gelmiyor.
Yani yapamaz ama spor yapamayacağı anlamına gelmez.
Yani durumun farkında olup buna yönelik önlemlerin alınması gerekiyor.
Evet. Evet.
E, bu yüzden sezon öncesi e, muayeneler önemli.
Çok önemli, evet.
Sezon öncesi muayenede sadece işte kardiyak risk faktörü, yani sadece ölümcül nedenler araştırılmamalı tabii ki. Takım doktoru tarafından o sporcunun e, tüm sistemleri muayene edilmeli.
Evet.
Bizim için en önemli sistemlerden biri de kas iskelet sistemi.
Evet.
E, sporcularda e, temel aslında takım doktorunun ilgilendiği şey yaralanmalar, kas iskelet sistemi yaralanmaları.
Evet.
Sporcunun önceki sezonlardan olan eski yaralanmalarını bilmeli.
Diğer resme geçebiliriz. Evet.
Onların e, sonraki e, yani içinde oldukları sezona yansıyabilir çünkü atıyorum e, bir basketbol oyuncusudur.
Evet. Evet.
Tekrarlayan bir ayak bileği burkulması vardır. Doktorun bunu muayene edip ayak bileğinin durumu hakkında bir fikri olması lazım.
Evet.
Bunu not etmeli, kaydetmeli mutlaka. Bir önceki sezon çünkü kendi takip etmemiş olabilir sporcu ya da yeni transfer olmuş olabilir. Mutlaka sporcunun e, tüm sistemik muayenesini yapıp e, onunla ilgili her sporcuyla ilgili kayıtlarını tutuyor olması lazım.
Bir de çok önemli bir şey var. Bir sezon önce yaralanma geçiren sporcuların ölü sezonda özellikle yaralanma geçirdikleri bölgelerin yani takım hekimi tarafından uyarılıp onların özel çalışmalarla yeni sezona sizin dediğiniz bu zayıflıkları saptamamak için çalışması gerekiyor.
Ne yaptıkları? Evet, o bölgenin rehabilitasyonu hazırlanması lazım.
Yani yapılması gereken bunları da takım hekimi son derece ciddi takip etmeli.
Takip ediyor olmalı, evet.
Evet.
Ee, yine e, genelde sporcular e, toplu alanlarda, özellikle takım sporu yapan e, sporcular o kulübün tesisinde konaklıyorlar.
Evet.
E, ve bur- buranın şartları da çok önemli. Yani sağlığı olumsuz yönde etkileyebilecek faktörler doktor tarafından incelenip tespit edilmeli. Mesela en basitinden çalışan aşçı ya da temizlik personeli hijyen kurallarına ne kadar uyuyor, bulaşıcı bir hastalık taşıyor mu taşımıyor mu?
Uyuyor mu?
Genelde böyle şeyler gözden kaçıyor.
Kaçıyor.
Ama sporcunun yaşadığı ortamın da şartları çok önemli. Genelde ülkemizdeki tesisler çok iyi şartlarda değil ne yazık ki.
Değiller tabii.
Üst düzey kulüplerin iyi tesisleri var.
Mümkün olduğu kadar düzeltmek, bunları temiz bir ortam sağlamak hem soyunma odasında hem yemekhanelerde hem yattıkları yerlerde bu çok önemli.
Evet, yani hekim, evet,
Pe- evet.
en azından bunu sağlayamaysa bile tespit edip rapor etmesi e, gerekir.
Evet. Evet. Peki koruyucu malzemeler için ne diyeceksiniz?
Hı hı.
Ha.
Onlara geçmeden önce hocam bir de şey söylemek istiyorum.
Evet.
E, sporcuların Genelde ülkemizde aşılama durumu çok bilinmiyor.
Ha, bu da çok önemli. Doğru söylüyorsun.
Özellikle e, mesela hepatit B ülkemizde çok yaygın e, ve şu an erişkin yaşta olan sporcular çocukluk çağında hepatit B aşılama programına dahil olmayan e, bireyler.
Evet.
Şu an hepatit B aşısı doğan, yeni doğandan itibaren yapılıyor ama e, bu sporcuların e, hepatit B ile ilgili mesela durumları bilinmeli, eğer bağışık değillerse aşılanmalılar.
Bireyler. Rutin olarak yapılıyor. Hı.
Yine tetanoz aşıları e, genelde beş yılda bir tekrarlanıyor. Bu sporcular çünkü sürekli işte düşüyorlar, yaralanıyorlar, toprakla temas ediyor.
Tekrarlanmalı. Düşüyor tabii. Evet.
E, aşılama durumu bilinmeli ve buna yönelik eğer eksik aşısı varsa mutlaka yapılmalı. Bu da koruyucu hekimliğin bir parçası çünkü takım doktorluğunda.
Tabii. Tabii.
Yine e, dediğiniz gibi koruyucu ekipmanlar önemli. Şimdi arkamızdaki evet fotoğrafta görüyoruz.
Burada görüyorsun. Evet. Burada görüyor.
E, sağ üst köşede futbolda mesela tekmelik takmak zorunlu.
Evet.
E, bu bir lüks değil ya da sporcunun hareketini kısıtlamak adına yapılmış bir şey değil.
Değil.
Çünkü tibia kırığı futbolda, yani ön e, alt bacak kemiği kırığı çok sık görülüyor. Darbeye bağlı. Çünkü çok fazla birbirlerine temas ediyorlar futbolcular spor sırasında. E, sadece bu tekmelik takılarak bile bu kırık insidansı oldukça azaltılıyor.
Azaltılabiliyor.
Ama e, bu sadece maçlarda takmak zorunlu değil.
Tabii.
Antrenmanlarda da takılıyor olması lazım. Sporcu bunun bilincinde olmalı. Antrenör bunun bilincinde olmalı. Genelde antrenörler özen gösteriyorlar ama
Ha, bu nokta, evet, bu noktada bir şey söyleyeceğim. Ben de eski bir futbolcu olarak hiçbirimiz antrenmanlarda takmayı sevmiyorduk.
hı hı, takmıyor, sevmiyorlar. Hareketlerini kısıtladığı için.
İşte bunun da hareketler kısıtlanıyor, insanı rahatsız ediyor. E, fakat e, şeyde mesela Avrupa'da özellikle futbol okullarında küçük yaştan itibaren bunu alışkanlık haline getiriyorsunuz artık da, yani bunun e, temeli çok küçük yaştan atılması gerekiyor.
Tabii. Hı hı.
Spor okullarında mecbur tutacaksınız, o insan alışacak. Başka türlü olmuyor yani bu da, evet, buna bir forma gibi, evet.
Tabii o forma gibi onun bir parçası olmalı.
Ama sonradan olmuyor maalesef.
Buna alışmalı. Evet.
Evet.
Sonradan olmuyor. Altyapılarda bu alışkanlığın kazanması lazım.
Mesela orada voleybolcu da değil mi? Dizlik mesela.
Evet, voleybolcularda dizlik, sürekli dizleri yere temas ettiği için onlar da genelde antrenmanda dizlik takmayı sevmiyorlar.
Sevmiyorlar. Evet.
Çıkarıyorlar.
Dizlerinde sorun olabiliyor.
Evet, yani sporcu maçta değil antrenmanda da sakatlanabilir. Çünkü maçta yaptıkları aynı şeyleri antrenmanda da yapıyorlar.
Evet.
Aynı şiddetle oynuyorlar.
En çok koruyucu da biliyorsun Amerikan futbolunda kullanılıyor.
Amerikan futbolu çok travmatik bir spor.
Çok travmatik.
Evet, o yüzden çok ağır korumalıkları var.
Evet. Yani birbirleri.
İşte kaskları, gövdelerini koruyan.
Şeyde de buz hokeyinde de öyle biliyorsunuz, orada çok sert oynanıyor.
Buz hokeyi de yine aynı şekilde. Evet, o yüzden kimi spor dallarında daha çok e, korumalık var.
Evet. Evet.
Mutlaka takım hekimi bu korumalıkları e, kullanıp kullanmadığı konusunda Sporcuları denetlemeli. Yani temel sorumluluğu olmasa da en azından uyarmak e, takım doktorunun görevi. Yine kamp
Son aşamada değiştirelim istersen. Değişti. Evet.
Hı hı.
Yani burası var. Evet.
Yine e, koruyucu ekipmandan e, başka seyahat de takımlarda çok sık yapılıyor.
Hı hı.
Kamplar oluyor, turnuvalar oluyor. Seyahatle ilgili de yine bunu da konuşacağız e, ileriki kısımlarda ama e, seyahatle de ilgili alınması gereken özel önlemler var koruyucu hekimlik adına.
Daha sonra tamam. Evet. Bir de bu
Takım doktorunun yine e, yaptığı görevlerden bahsediyorduk. Bir koruyucu hekimlik hizmetleri vardı. Bunları konuştuk. E, Performansla ilgili birebir e, performans testlerini yapan kişi olmasa da performansın ölçülmesiyle ilgili takımda kondisyoner varsa birlikte çalışmak olabilir. Kondisyoner yoksa bu testleri yapmayı kendi üzerine alabilir.
bu aynı zamanda koruyucu hekimliğe de giriyor değil mi? Yani çünkü kondisyonu iyi olmayan sporcu daha çabuk yaralanıyor.
Giriyor tabii ki. Olmayan bir sporcu yaralanıyor. Evet, daha çabuk yoruluyor.
Daha çabuk yoruluyor ve tabii bu da çok önemli.
Becerileri azalıyor yorgunluğa bağlı ve sakatlığa açık hale geliyor tabii ki.
Yani takımlarımızın kondisyonlarını, sporcunun kondisyonunu ölçerek takip etmeleri ya da tam kondisyonunu kazanmadan, yaralanmadan sonra sahaya çıkarmaması gerekiyor.
Takip etmesi lazım. Sporcu sahaya dönmemeli.
Bunlar da önemli kurallar.
Evet. Yine çünkü performansı performansla ilgili tek şey testlerle belirlenmesi değil. Tabii ki bunlar ölçülebilir parametreler ama performansı yine belirleyen işte beslenme gibi, sporcunun psikolojik durumu gibi diğer faktörler de yine takım doktorunun sorumluluğu altında.
Hı hı. Tabii tabii.
Bunlarla da ilgili profesyonel yardım aslında alınması gerekiyor ama yine Türkiye şartlarında her takımın bir beslenme uzmanı, bir psikoloğu olamıyor ne yazık ki. Bu durumda da doktor yine üzerine alıyor bu tür sorumlulukları.
En azından ha, en azından burada bir danışman şeklinde kullanabilirler.
Tabii ki.
Yani bunları psikoloji, mesela seninle daha önce de görüştük.
Evet. Evet.
Başta sezon başında psikolojik testler yapılabilir.
Evet.
Çünkü her insanın psikolojisi farklıdır.
Farklı.
Farklı kişilikler e, tanınmalı, yapıları tanınmalı ve buna göre o kişiye yardım yapılmalı.
Kişilik yapıları farklı.
Sonuçta bir sporda performansı belirleyen üç tane önemli faktör var. Psikolojik, fizyolojik ve fiziksel faktörler. Bunun üçü bir sporcuda en üst seviyede olmazsa o sporcunun performansı düşüyor. O yüzden hepsinde yardımcı olmalı ama burada her şey takım hekimine kalmıyor.
Düşüyor.
Tabii bu uzmanlardan faydalanmak gerekiyor ama bu uzmanları hala takımlarımız e, bulunduramadıkları için bir takım imkansızlıklardan bunlar gene de takım hekimi de bu konulara girmek zorunda kalabiliyor ve o sorumluluğu da hissediyor.
Bulunduramıyorlar. Evet.
E,
Takım hekiminin en çok aslında bizim ön planda gördüğümüz, yani temel yaptığı bu iki faktör dışında e, yaralanmalara Yaralanmaların tanısı, tedavisi ve rehabilitasyonu asıl yaptığı iş gibi gözüküyor ama bu deminden beri konuştuğumuz diğer işlerde temel yaptığı işler aslında.
Tabii. Tabii. Evet. Tabii. Biri eksik olsa, çünkü sporcu sonuçta ben onu şeye benzetiyorum.
Biri eksik olsa evet.
Yani arabasını son hızla kullanan bir yarışçıya benzetiyorum. Normal insan normal kullanmaz. Siz sporcu olarak vücudunuzu en üst seviyede kullanıyorsunuz ve orada e, o en üst seviyede yarıştığınız otomobilinizde şey olmaması lazım. Sorun olmaması lazım. Her yönden hazır olmanız lazım gibi anlatılabilir.
Evet.
E, dört dakikamız kaldı Fatma Hanım.
Ah, <laughs> tamam.
Ee, sen <laughs> şimdi sana şeyi sorayım. Orada etik kurallar çok önemli.
Evet.
Yani psikolojiden falan da bahsettik, seyahatten de bahsettik.
Tamam.
Etik kurallarla medya ilişkimiz kaldı. Etik kuralları hemen bir şey yaparsan çok.
Tamam. Ee, tüm hekimlik uygulamaları için geçerli etik değerler takım doktoru için de geçerlidir. Yani sporcuyu da diğer hastalardan e, ayırt etmemek lazım.
Hmm.
Ee, bir kere e, sporcunun mahremiyetine özen göstermek lazım. E, sporcuyla ilgili bilgileri onun bilgisi dahilinde kimseyle paylaşmamak lazım. Tabii ki antrenörle, teknik ekiple bazı bilgiler paylaşılıyor ama belli bir yere kadar sporcu mahremiyeti her zaman üst seviyede, önde tutulması lazım.
Üst düzeyde.
Ee, sağlık problemi olan sporcunun hasta haklarına saygı göstermek e, gerekiyor. Ve m, sahada özellikle yaralanan sporcunun e, sağlık durumu göz önünde bulundurulup e, onun ileriki hayatında, futbol hayatı olabilir ya da spor hayatı olabilir ya da kendi hayatıyla ilgili e, kötü bir duruma neden olacak durumlarda spora devam etmesine izin vermemek lazım.
Yani.
Mesela sporcu yaralanıyor, sahaya giriyoruz. Ee, eğer sporcunun e, spor hayatına ya da hayatını riske atacak bir durum varsa ağırlığımızı koyup sporcuyu dışarı almak gerekiyor.
Evet. Varsa
Bazen onun yerine girecek oyuncu olmuyor, onun pozisyonunda oynayabilecek oyuncu olmuyor. Ama bu faktörleri düşünmeyip sporcunun sağlığını düşünmek gerekiyor.
düşünmek. Önce sağlığını düşünmek gerek.
Yine sporcuya zarar verebilecek uygulamalardan uzak durmak lazım. Yani bütün hekimlerin zaten önce zarar verme fikrini benimsiyoruz hepimiz, bütün hastalarda. Yani önce zarar vermiyor olmamız lazım sporcuya. Bu yüzden sakatlığına rağmen ya da yaralanmasına rağmen oynasın diye işte enjeksiyonlar ya da başka yöntemler kullanarak sporcuyu her şeye rağmen oyuna devam ettirmemeliyiz. Sporcunun her zaman sağlığını ön planda tutmalıyız. Ve sporcuyu da hakları konusunda bilgilendirmeliyiz. Yani sporcu kendine yapılacak uygulamalarla ilgili bilgi almalı. O uygulamaların yan etkisinin ne olacağını, ona alternatif başka tedaviler olup olmadığını mutlaka sporcuya anlatmalıyız. Ona bir girişim yapmadan önce onun onayını almalıyız. Bir enjeksiyon bile yapacak olsak sporcunun onayını almamız gerekiyor.
Evet. Onayını almak zorundayız.
Yine sporcu başka bir hekimin görüşünü almak isterse bu konuyla ilgili bizim bilgimiz, kulübün bilgisi dahilinde başka hekimlerle de görüşmesine izin verilmeli. Çünkü bu e, sporcunun en doğal hakkı. Tedavisi başkaları tarafından da düzenlenebilir gerekirse.
Bunlar bizim etik sorumluluklarımız. Tabii ki sporcunun da kendi sorumlulukları var. Onun durumuyla, yani kendi sağlık durumuyla ilgili verileri bize gerçekçi bir şekilde yansıtmalı. Bizden e, bazı şeyleri saklamamalı. Bizim verdiğimiz tedavileri düzgün bir şekilde uygulamalı. E, genelde Türkiye'de bu basamaklarda çok eksik oluyor. Yani sporcu ona verilen tedaviyi düzgün bir şekilde uygulamıyor. Ya da oynamak için ya da oynamamak için bazı semptomlarını saklayabiliyor.
Saklayabiliyor ya da abartabiliyor.
Var olanı yok gibi ya da yok olanı var gibi gösterebiliyor.
Gösterebiliyor.
Bu da biz hekimleri yanıltıyor. Objektif bir değerlendirme yapmamıza engel oluyor. Bu yüzden herkesin dürüst olduğu bir ortamda çalışmak herkesin istediği ama her zaman bu şartlar sağlanamıyor.
Herkesin.
Yine medya konusu da çok çetrefilli bir konu. Çünkü medya çok, özellikle üst düzey futbol liglerinde işin içinde. Yani televizyon, işte gazete, internet, her yerde sporcuların sağlığıyla ilgili doktorların ağzından demeçler yayınlanıyor.
Hı hı.
İşte sporcunun sağlığıyla ilgili antrenörü, işte yakınları bilgi veriyorlar.
Evet.
Sporcu mahremiyeti çoğu alanda çiğneniyor. Ee, aslında takım doktorunun e, çok da detaylı bence sporcuyla ilgili basına bilgi vermesine gerek yok. Mevcut durumla ilgili e, gerektiği ölçüde bilgilendirilebilir medya ama işte ne zaman dönecek, ne kadar oynar, ne kadar oynamaz gibi tam kendinin de kestiremeyeceği durumlarla ilgili, çünkü net şeyler söyleyemiyoruz.
Gibi belli olmayan kural.
Ayrıntılı medyaya bilgi vermemeli, sporcunun mahremiyetini ezmemeli diyorum.
Tamam. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ee, verebildiğimiz kadar bilgi verdik. İnşallah ileriki programlarda daha detaylı da konuşuruz. Teşekkür ediyorum bilgiler için.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.